Merhaba sevgili kovalar, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bakalım kartlar ne söyleyecek? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım bütün kovalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Diğer yandan özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız varsa evet efendim yapıyorum. Bunun için Instagram ikinci yeni adresine gidip benimle iletişime geçmeniz kafi. Dedikten sonra kartları şöyle düzeltelim ve ayrıntısına geçelim. Yakın geçmiş büyücü, değnek ikilisi, değnek yedilisi, şu anki durum kader çarkı, güneş, son hüküm. Sizin kendi enerjinizde değnek onlusu, kupa şövalyesi ve kupa kralı. İki tane güzeller güzeli kupa kartını aldınız kendi enerjinizde. Ama onun üzerindeki e, değnek onlusu işlerin biraz aşkta e, belki istendiği hızda, nedense hızı vurgulamak istedim. Başka bir şey de olabilir. Gitmediğini sanki söylüyor bana. Kapı kartınız kupa sekizlisi, bir şeyleri belli ki geride bırakıyorsunuz. Ne acaba onlar? Hadi gelin ayrıntısına bakalım. Şimdi yakın geçmiş beş yıl öncenin dünün enerjisi olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Orada bir istek var. Belli ki e, süre gelen bir istek. Yani uzun zamandır artık e, evrene bağırıyorsunuz. <laughs> Yürekten bağırıyorsunuz. Artık olsun bir şeyler. E, şeyden sıkılmışa benziyorsunuz orada. E, engellerden ve mücadeleden. Yani nereye kadar artık mücadele edeceğim gibi bir hava sezinliyorum. E, belki sürekli seçeneklerin karşınıza çıkması, yol ayrımlarının karşınıza çıkması engelleri arttırmış olabilir. Şu anki durumda ise feleğin çarkı artık sizden yana dönmüşe benziyor. Hayatınızda günlük güneşlik günler artık başlamışa benziyor. Ee, bir kararınız var, bir duyurunuz var bize yapacağınız. Acaba ne ola ki? Ve sizin kendi enerjinizi az önce zaten söylemiştim. Hadi bakalım büyücü kartı evrene orada kovalar ne acaba dilediler? Tabii ki aşk dile, e, dilen. <laughs> Dilemek, dilenmek, dilencilik değil mi? Hepimiz dilenciyiz aslında. Hepimizin dileği var hayattan. Kupa ası, ay kartı ve tılsım ikilisi. Aşk konusundaki belirsizlikler. Bu kadar sözü çok uzatmayacağım. Burada sizi yoran aslında dedim ya sağ taraf, taraftaki karta bakarak bir şeylerin istediğiniz gibi yolunda gitmemesi, neden olmuyor benim dileklerim gibi bir e, hava sezinlemiştim. Bu kartlarda onu Doğruladı. Değnek ikilisine bakalım peki. Tılsım dörtlüsü, ölüm kartı ve kupa onlusu kartı. Bir dönüm noktasına gelmişe benziyor birileri. Artık bana e, ait olmayan şeyleri bırakmanın zamanı galiba. Bu aileye dair bir şeyler olabilir. Ya ailede sizi mutsuz eden her ne varsa, bu toksik olan her ne varsa kendi ailenizde, çekirdek ailenizde ya da romantik ilişkinizde ee, bir bitişiniz var ama yani bunu da galiba duyuracaksınız. Ee, bilemiyorum. Sıkılganlık, tutkunluk, bir, bir, bir kabız olma hali. Hani olur ya, yani iletişim kuramayız, bir şeyler yolunda gitmez. Ama artık sizin için bir şeyler bitmişe benziyor. Değnek yedilisine bakalım. Tılsım Prensi, Tılsım Şövalyesi ve Kupa ikilisi. Şimdi güzellik şurada. Burada Kupa Şövalyesini, Kupa Kralı'nı aldınız. Orada da Prens ve Şövalye aynı cins, hamuru aynı olan kartlar. Kupa kartları duygu kartlarıdır. Tılsım kartları da e, materyal kartlardır. Ama yani bu illa maddiyat gelmesin aklınıza. Hayata dair, hayatla olan fiziksel bağımıza dair e, durumları anlatır. Üzerinde kupa ikilisinin olması, e, zannedersem kalıcı, aradığınız kalıcı ilişkinin bir türlü gelmemesi, e, bunun önündeki engeller canınızı sıkmışa benziyor. İşlerin yavaş, ağır aksak ilerlemesi. Bu ara retrolarımız vardı. E, Venüs bitti sayılır. Bitti teknik olarak. Etkisi ama biraz daha devam edecek. Merkür alabildiğine devam ediyor Eylül'ün ortasına kadar. Peki şimdi gelelim şu anki duruma. Yakın geçmişi özetledik umarım. Kader çarkı, felek hangi yönde size doğru döndü? Hemen sağdaki kartı aldınız, güneş. Üzerine star geldi. Altında da kılıç yedilisi var. Valla burada söyleyecek çok şey var. Bir yudum su alayım. Şimdi buradaki kılıç yedilisi, kılıç yedilisi kartı her şeyden önce işlerin biraz sahteliğini gösterir. Ya gerçekler tam anlamıyla söylenmiyordur, ya gizli kapaklı işler dönüyordur, ya kendimizi kandırıyoruzdur. Kandırmayla alakalı her şey. Ama burada sanki biraz felek mi sizi kandırmışa benziyor? Yani sağ gösterip sol mu vurdu birileri? E, güneş yüzünü gösterdi, e, güneşli yüzünü gösterdi ama altından başka şeyler mi çıktı? Buna çok yormayacağım çünkü üzerindeki star kartı şey diyor, ümit var. Yani güneşle starın gelmiş olması, biraz sabredin. O size yapılanlar, o sahtekarlıklar, üstü kapalı dönen şeyler, işte ne bileyim çevrilen dolaplar, bunların hepsinin sonuna gelmişe benziyorsunuz. Güneşe şimdi bakalım, o Sonuna gelinmiş olan şey en azından ne? Ee, yukarıda kupa onlusunda bir bitiş, ölüm çıkmıştı. Şimdi burada da tılsım onlusunda yıkılan kule çıktı. Üzerinde de Azize var. Zannedersem birilerinin hayatındaki değişimler size çok yansımıyor. İlgilendiğiniz biri vardır. Sizinle alakasını çok çözemiyorsunuzdur. Ne olup bittiğini hayatında bilmiyorsunuzdur. Ser verip sır vermiyordur. Bu kadın, bu adam benimle ilgili mi değil mi, benim hayatımda mı değil mi, ne olacak gibi bir sürü bir ton soru olabilir. Ee, işte bunun altında belki de onun hayatında artık bazı şeyler e, gürültülü şekilde bitiyor olabilir. Yani onun da artık saklamasının çok da e, kolay olmadığı bir sürece girmiş olabilir. Bu sizin hayatınız olabilir bu arada. Burada anlatacaklarım siz ya da hayatınızdaki kişilerin enerjisini pekala yansıtabilir. Gelelim şimdi son hüküm kartına. Tılsım yedilisi, kılıç dokuzlusu ve değnek sekizlisi. E, verilen kararlar, geleceğe dair yatırım yapmak, e, elinizi taşın altına koymak e, ve hızlandırmak bazı şeyleri. Ama burada bazı şeyler istediğiniz hızda gitmiyorsa bu biraz anksiyeteye de neden olabilir. Belki de bazı şeyleri kaçırma endişesi de olabilir bu. Yani beni bekler mi acaba? Bu kadar ağırdan alıyorum. Ee, ya beklemezse diye bir korku olabilir. Gelelim şimdi sizin kendi enerjinize ağırlık yapan, artık sırtınızdan atmak istediğiniz odunlar ne? Kılıç Kraliçesi, İmparatoriçe, Şeytan. Sizi bağlayan her şey, toksikleyen her şey. İmparatoriçe kartı çok enteresan. Yaptığım son açılımlarda çok acayip bir yüzünü gösteriyor İmparatoriçe. Şimdi İmparatoriçe Venüsyen bir enerjidir. E, yüceltilir vesaire ama öyle kartlarla bir araya gelir ki İmparatoriçe femme fatale'e dönebilir. Femme fatale Fransızca bir terim olarak edebiyatta da çok kullanılır. İşte kötücül kadındır. Ee, şimdi burada üstünde şeytan var, altında kılıç kraliçesi var. Burada belli ki bir imparatoriçeden kurtulmaya çalışan birileri var. Ağırlığı olan, artık feminen enerjisiyle yiyip bitiren, <laughs> anaçlığıyla, işte domestikliğiyle yiyip bitiren bir enerji olabilir. Kupa şövalyesi, adalet kartı, değnek dörtlüsü ve değnek beşlisi. Değnek dörtlüsü birliktelik kartıdır, evlilik kartıdır. Adalet de e, anlaşmanın, e, kontratların işin içerisinde olduğu her şeyi gösterir. Şimdi ikisi bir araya geldiğinde acaba kontratlara dair bir kavga mı var? Her türlü şey olabilir. E, ama gönül ilişkilerinde belli ki biraz daha baskın bu enerji. E, orada bir mahkeme süreci vesaire yaşıyorsanız biraz e, kavgalı, gürültülü vesaire oluyor olabilir. Kupa kralına gelelim. Kılıç beşlisi, tılsım üçlüsü ve kupa dörtlüsü. Anlaşmaya birileri yanaşmıyor belli ki. Ee, Ama ne olursa olsun temelinizdeki şövalye ve e, kral, kupa cinsinden olan şövalye ve kral e, bir şeyleri geride bırak, bırakacak ve şey alacak, e, sorumluluk alacak, inisiyatif alacak. Şimdi kupa sekizinin üzerine e, üç kart daha seçelim ve kapanışı yapalım. Kupa altılısı, kılıç onlusu ve kupa şövalyesi tekrar geldi. Ve işte aşk yolunda e, yepyeni bir hayata başlıyor kovalar. Belli ki çekimine dayanılamayan bir feminen enerji söz konusu. Ona doğru giderken de e, <laughs> bir şeyler gözden çıkarılacak. E, du- durağanlaştım farkındayım. E, şey geldi aklıma, bir söz vardır ya, midyata pirince giderken e, eldeki bulgurdan olmak. Hep şey derim ben bu gibi durumlarda. E, midyata pirince gidiyorsan elde ne var ne yok aslında çıkarman lazım. Bilmem anlatabildim mi? Benden bu kadar sevgili kovalar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın sevgiler. Bay bay.